Hocam ben deneme süreli olarak çalıştırıldım. on ay sonra benim ücretimi işte vermediler. Ve bir kere arkadaşlar deneme süresi en fazla iki ay olmakla beraber toplu iş sözleşmesiyle belki dört aya kadar çıkarabilirsiniz. Ve deneme süreleri içerisinde ücretleriniz tam olarak yatırılmalıdır. Ama bitirirken şunu yapabilirsiniz. Deneme süresini ben şeye benzetiyorum, nişanlılar benzetiyorum. Kaşını sevmedim, gözünü sevmedim diyerek bitirebiliyorsunuz. Yani geçerli bir sebebe dayandırmanıza gerek yok bunu. Tamam mı? Bir sonraki atipik sözleşmeler. E teknoloji gelişti, pandemi sonrasında hepiniz biliyorsunuz uzaktan çalışma arttı. Bu da yine düzene uymak adına oluşturulan bir sözleşme türüdür. Bakalım, şimdi işçinin borçları, işverenin borçları. İkisi de bir dengenin içerisinde demiştik. İşçiysek eğer bizim bir takım borçlarımız var. Bunlardan bir tanesi verilen işi özenle ve talimatlara uygun bizzat yapmak. E ben bugün yorgunum, biraz Ahmet gitsin, biraz o da yapsın diyemiyorsunuz. İşinizi özenle yapmak, değil mi? Elinizdeki nasıl e, evimizde olan herhangi bir işte malzemeye, eşyaya nasıl özenle bakıyorsak öyle bakacaksın diyor. Sadakat borcu. İşletmenin sırlarını koruyacaksın. Diyelim işletmeye ait herhangi bir özel bir şey varsa, bir ne bileyim işte bir formül varsa ürettikleri onu gidip başka bir rakip bir şeye e, ne dedim ona, işletmeye vermeyeceksin, e, rekabet etmeyeceksin. Talimatlara uymak. Arkadaşlar bunlar işverenlerin kendi yönetmeliklerinde de oluyor. Görüyorsunuzdur etrafta belli talimatlar da vardır. Onların dışında işverenin de talimatlarına uyacaksınız.